Merhaba izleyiciler. Bugün Buğra ve Doğukan'la Borderlands oynayacağız. Oğlum selam verin lan bir. Yeni oyun dedim.
So, you want to get a
Kardeşim başladı da
Başladı mı sizde?
where the very fate of the
Border değil
Günaydın Türkiye.
hangs in the balance?
ama Borderlands 2.
It's not too bad, I'm telling you anyway. First, there
Abi, Borderlands 2 evet.
Yanlış bilgi veriyorsun kardeşim oğlum.
opened with a mystical key. To the warriors who opened it, the vault was just a container of and disappointment.
Doğukan iyi oku bak. Ondan sonra haritada düz duvara tırmanmaya çalışma çok.
Certain that the vault held no treasure at all. They were wrong. The vault's opening and the growth of iridium, a priceless alien element.
Aga.
Soon, the rare and valuable mineral emerged all across Pandora. Its appearance attracted many, including the Hyperion Corporation. They came to Pandora to mine iridium and bring order to the savage planet. Through their explorations, Hyperion uncovered evidence of an even greater
Niye bir saniye takılıp sonra ilerliyor? Sizde de oluyor.
Ben de şöyle olmuyor valla.
Their leader vowed to find it, to use its power to civilize the Borderlands once and for all. But Hyperion the only one searching
Borderlands herhalde bizim şey lan.
Evet, ne seçiyoruz?
Gezegen.
the vault's alien power.
Karakter.
Dur bekle, geçtin mi oğlum sen?
Talk of danger and loot is not so easily
Evet.
Geçtim ben ya.
resisted.
Ben de,
Certain warriors
Siz niye geçtiniz?
ben de donuyordu kanka ondan mecbur.
droves to uncover secrets.
50 kere.
Neyse ben durdurum bir şey yapmayacağım.
Some would call them adventurers.
Geçmeyeceğim.
Others call them fools.
Maya savaş takımı.
But I call them vault hunters.
Bu Maya ne işe yarıyormuş lan?
Our story is with them,
Ben şu yine Şimşek Kız'a benzeyen şeyi alacağım.
named Handsome Jack.
Hayır hayır. Hayır, karakteri onayladım. Hayır. Hayır. Hayır, ben karakteri onayladım.
Tamam.
O
<laughs> Ben de şu an şeyde.
Nasıl yapacağım bunu?
Ara sahnedeyim.
ESC diyor.
Kanka <laughs> bilmem. Bu nasıl yaratık ya?
Bu Maya'nın özelliği ne acaba?
Cutscene'i geçmeseydiniz orada gösteriyordu. Ara sahnede. Kimin nasıl bir şey olduğunu.
Buğra nasıl çıktın karakter seçmeden kardeşim?
Şşş, sakin ol.
<laughs> Söylesene oğlum. Ben de çıkacağım da.
ESC <laughs> bas. Çıktı, tekrar katıl. Bu kadar basit.
Çıkış mı diyor?
Aynen aynen.
Oğlum ana menüye dön diyor.
Ya oğlum bir şey beceremediniz ya. Evet, Vault avcıları.
Lan Buğra çıkamıyorum. Buğra help me.
Dur hemen bilgisayarına bağlanıp yardım ediyorum dur.
Ya bu ne biçim oyun, çık ya çık.
Ben komandoyu mu alsam ya? Herkes aynı şey oynamasın.
Emir Maya'nın özelliği neymiş duydun mu kardeşim?
Hayır. Aa, elinde bir tane küre var. Büyücü bu.
Ya çık çık.
Oha. Oğlum büyüyü alıp milleti savurabiliyor. Başka yerlere atabiliyor. Tutup fırlatabiliyor. <laughs> Buğra Ganzerker oynadığını hatırlıyor musun? Çift silahlı olan.
Oynayamadım.
Ha. Normalde suikastçı oynuyorduk da. Şimdi şey hatırlıyorum Buğra. <laughs> Ara sahnede ben bunu alacağım, ben bunu alacağım diye kavga ettiydik.
Ondan sonra ikimiz de aynı şeyi aldık.
<laughs> Hayda.
Emir bir seçemedin mi ya? Hadi ya.
Ben ara sahnedeyim ben.
Ha.
Oha. Kaç tane bomba var lan. Ha, geçmiş olsun. Komando da silah kuruyor sanırım. Komandoyu olayım da havli olayım. Ben komandoyu alıyorum beyler. Siz suikastçıyı alıyorsunuz değil mi? Aa, Necromancer'a bakmadım. Necromancer'ı göstermiyor Dogi. Psikopat'ı da göstermiyor. Bir tek Siren'i gösterdi. Siren'i gösterdi. Ganzerker'i gösterdi. Suikastçıyı gösterdi. Komandoyu gösterdi. O psikopatla şeyi bilmiyorum yani. Siz neyleri aldınız?
Ben şeyi aldım, Zero'yu aldım.
Neymiş? Ölüm tuzağı çağrısı, şok ve patlayıcı silahlar. Agresif savaşçı kavgacı. Öfkeli balta. Oha, baltası mı varmış? Komando alayım ya. Standart. İsim Axton değil. Emir. Görünüm Axton'un sipariş takımı. Aa, değiştirebiliyormuşum görünümü. Değiştirelim.
Sen kayıtta mısın şu an?
Kayıttayım, kayıttayım. Oo, şu değişikmiş ha. Gelişmiş savaşçı bu alınabilir. Lezzetli et de ama çok şey ya. Ördek saldırısı da iyiymiş. Kırmızı sıçrama. Şeyi alacağım herhalde. Gelişmiş savaşçı daha güzel gibi duruyor. Bu da fena değil. Hangisini alsam bilemedim. Ördek saldırısı da iyiymiş ya. Yüzünü değişebiliyor muyum peki? Bakayım. Ha, kafa değişiliyormuş. Ha, tamam o zaman. Oo, peki dur dur. Hallettim ben bunu.
20 saniye vermiş.
Çok güzel bir şey yapıyorum beyler ben. Çok güzel bir şey yapacağım. Ha, şöyle metalci mi alsam? Aa! Süremiz varmış. Gizli operasyon karakteri onayla. Ben böyle yaptım. Çok hoşuma gitmedi ama artık <laughs> yapacak bir şey yok.
Great. Another dead Vault Hunter.
Oğlum siz niye direkt cutscene'i geçtiniz? Ondan bir şey yaptı bana.
Handsome Jack's been busy.
Selam robot.
Wait a minute. You're not dead! Yes! Now I can get off this glacier. Claptrap, your metaphorical ship has finally come in.
Gitmediniz değil mi bir yere?
Allow me to introduce myself.
Aa, buradaymışsınız.
I am a CL4PTP steward bot, but my friends call me Claptrap. Or they would if any of them were still alive, or had existed in the first place.
Biz senin arkadaşın değiliz.
Oh, I've got something for you.
Uzi isteyen var mı?
Ne çenesi varmış
Bunun silahını şimdiden
Uzi mi?
robotun.
This Echo communicator that I totally just looted from one of these corpses.
Harbiden ya.
It comes with a Class 12 heads-up display, complete with a mini-map. Now, come, come, friend. Let's get you inside.
Gel gel dostum.
Buğra uzaylıya benziyor anasını satayım.
Now that I've met a minor Vault Hunter, I can finally join the Resistance in Sanctuary.
Altın anahtar. Tamam, kullan. He, bunları hatırlıyorum. Başlangıçta bize vermişti.
Bu ne lan?
And repair my central processor so I stop thinking out loud.
Oğlum bunun silahları çok kötü.
I wonder what it's like to have a belly button.
<laughs>
Canı nasıl basıyoruz ya?
Canı full oğlum.
Harbiden benim niye 10 canım var? Benim 10 canım var.
90 can, 90 can var oğlum. Nasıl 10? Etrafa bakın,
Benim de o.
Bende 10 var.
sandık falan vardır.
Master needs help!
Ama tamam, sağ ol. Geç şunu artık. Neyi bekliyorum ya?
Oğlum bunun gittiği yere git.
Sürekli yeni şeyler açılıyor beyler, bir dakika. Aa, ne yaptım ben? Neye bastım ya? Neyse bakmayacağım şimdi ona, geliyorum. Bir yerden buluruz herhalde. Kayma yok. Şey çok güzel ha görüntüler.
Oh, sömürdüm sömürdüm.
Ha, afiyet olsun kardeşim, sömür sömür. Bize bir şey bırakma ama. Ya ayıp be, ayıp be.
Gotta keep those bullymongs at bay, or they'll rip your eyes out.
Aha.
Sömür bu. Buğra sömür sömür, bırakma. Aha. Hayır. Lan E ile alıyormuşuz.
Aldım. Ezik
F'ye basıyorum ben de. Canım yok canım.
Sorry about the mess.
Aha.
Everything Jack kills, he dumps here.
Buğra.
Bandits, vault hunters, claptrap units.
Oh. Tamam.
Kardeşim siz orayı sömürün, ben sol tarafı sömürüyorum.
Because my programmer likes it my default tone of voice. I'm actually quite depressed.
Aa can var iki tane, gelin.
Can yok mu ya?
İki tane
The creatures around here are dangerous.
Ben yalnız altyazıyı okuyamıyorum.
None more than this bullymong named Knuckle Dragger.
alın gel gel.
Kills everyone I know.
Ha, 56 canım oldu.
I keep a pistol in the cabinet over there for emergencies.
İki tane vardı lan.
And here, we should be pretty safe.
İkisi 56 yaptı zaten onu.
Oh. Ne oldu? Allah.
Aha. Lan. Lan robota bir şey yapma lan. Ulan ite bak ya. Beyler kovalayın lan, kovalayın.
Once upon a time, four Vault Hunters changed Pandora forever. But their time has passed. Thanks to Handsome Jack.
Keşfetme.
Hadi öldürme.
Yani vault işi.
New hero. I know that hero is you.
Apart from the excruciating pain, this is great! I've been waiting for a
Başarım kazanmışım direkt. Başarı rütbesi mi? Nereden bakıyorum başarımlara? Yok. Yetenek puanı 0 diyor.
be my fearsome minion!
Komik mi lan? Gelin beyler buradan. Gelin gelin. Aha. Bayağı şey verdi ha yalnız.
Birader ne aç gözlüsün Doğukan sen ya.
Just let me get this door open and we'll whip ourselves a
<laughs>
Kardeşim benim silahlarım da dandik, her şeyim dandik.
Sakın oradan bir yere gitmeyin ha.
Ya neden diye daha oynamadın ki.
seeing eye minion. Let me know if I'm gonna run into anything.
Aynı silahlar bizde var lan.
I'll just assume you didn't see that.
Aynı değil.
Even though Knuckle Dragger blindsided me, I know my way around this glacier.
Yazık, hayvanın gözü yok ya.
Bak elime.
I bet you will find my eye in Frostbite
Benimki kısa oğlum, aynı değil.
Al.
Al bak.
Herkesin iki silahı var ya oğlum.
Oğlum. Aa.
Öbürkü keskin nişancı envanterine gir.
Stick close to the robot. It will help you get off this glacier and into the city of Sanctuary.
Kardeşim ben kör müyüm?
That is the only place you will be safe.
Özel üretim ne lan?
Sick of minions!
Geliyor geliyor.
Aa beyler geliyorlar. Oğlum bu nasıl sıkış şeylerin alışım beyler. <laughs> Çok değişik. Ana nasıl sekiyor? Acayip sekiyor ha. Bundan bir şey lootlanıyor mu?
Let's go. If we don't get my eye back, we'll never get to Sanctuary.
Ay senin gözünü. Aa bir dakika. Buraya niye gösteriyor? Ha hayvanı gösteriyormuş.
Kayıt yeri var burada.
Emir. Ah.
Aldım. 79 oldu. Aa bir tane daha var.
Pandora apart the vault.
Onu da aldım.
They say Jack's operations are causing those earthquakes.
81 oldu.
That, or your mom just got out of bed. Zing!
You'll need that funny little robot's help to reach Sanctuary, the last bastion of the resistance against Jack, and the only place you'll be truly safe.
Oğlum tek tek indiriyor musunuz lan ben yokken?
Oğlum Buğra keskin nişancıyla sıkıyormuş.
Get to Sanctuary.
Çok fena sekiyor ya şu öbür küçük silah, kısa silah. Oğlum sıkamıyorum. Çok fena sekiyor.
Rahat durmuyorlar ki abi.
<laughs> Lan bu sekiş ne ya? Skop açmadan sıkacağım bununla ya.
CSGO mu oynuyorsun lan?
En iyisi öyle oluyor. Skop açmadan sıkman lazım ya.
Skoplu daha iyi oğlum, manyak mısın?
More bullymongs arrive.
Skopla daha çok sektiği için göremiyorsun ki.
You still there? I don't hear bullymongs anymore.
Bu parçalarını parçalamayı unutmayın.
To get me out of here. But please, take your time.
Yakın dövüş V değil mi? Tamam V.
Can't help but notice you're not getting me out of here.
Kardeşim keşke bana da mermi bırak.
Oh, Claptrap's such a strong and noble paragon of justice and skill. He can get out himself.
Nerede bu hayvan ya?
Most of the time, you would be totally right about it.
Ne diyorsun robot?
Hayvan değil lan o.
Now, I can get some help.
Drone. Aa lan oğlum sıkışmış burada hayvan. Kurtarmamızı bekliyormuş ya.
Hayvan mı?
Hey, kiddo, Jack here, president of Hyperion.
Ya hayvan diyeceğim ben buna.
Robot
Hayvana benziyor.
Explain how things work here.
kardeşim robot. Hatta bunun
Kardeşim ileriki yılın hayvanı.
New Vault Hunter gets killed by me.
filmi vardı.
You see, seeing the problem here? You're still alive. So if you could just do me a favor and off yourself,
Beyler gelin buna isim koyalım.
thanks, pumpkin.
Doktor açık baş.
Ne diyelim? Önder açık başma. Olabilir.
My eye just
Aa şimdi bitti.
Ben burayı bir yerden hatırlıyorum.
and an incredibly handsome robot, which means that whoever
Atıyorum yer. Al al.
very close.
Aha.
Alırız alırız.
Kendine takmış lan herif gözü.
Bunu yeri.
Yedik yedik. Yeriz bunu. Hiçbir şey değil bu.
Hoş.
Sırf hava hava. Sırf hava. Boş bunun içi. Harbiden boşmuş lan. Öldü lan direkt. Beyler.
Hava bu hava. Boş. Kritik vurdum. Gelin lan dövelim şunu. <laughs>
Neyle alıyorsun?
Ne?
Bıçağı neyle alıyorsun?
Kanka V. Aa yenileri geliyor lan.
Oo ama olmuyor olmuyor.
Yavru. Aa bir tanesi bana, oğlum bana koşuyorlar. Oha vurdu.
Kardeşim bana grup diyorlar.
Lan zıplıyor bunlar.
Alo emmi.
İmdat. <gasps> Kardeşim bana da yaptılar.
Bana grup çektiler. Bana grup çekti.
Şunu öldürün şunu. Lan arkamdan. Arkadan saldırmak adamlık mı lan?
Doçmaster ya.
Oo bayağı şey düşürdü ha. Loot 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 loot. Oh paraların hepsi bana geldi beyler.
Kardeşim aç göz olmayın ya diyen Buğra'nın.
<laughs> Aç göz. Bana yetenek geldi diyor ama yalnız karakterim iyi olmuş ha. Bir dakika. Cool'um ha.
Yetenek nereden arttırıyor?
Bir kötü gelmişti ama. Oğlum biri 12 vuruyor bir. Silahı değiştir ya şunu. Baya kötü bunlar. Şunu değiştirsem mi? Şunu hadi AWP kullanayım öbürkünde.
Aa, rütbesi ne varmış?
AWP nasıl beyler? Güzel mi?
Bence güzel değil. Başarı rütbesi arttırmayı unut.
Kötü mü? Başarı rütbesini nereden arttırıyoruz? Bende yok gözüküyor.
Kanka envanterde yeteneklerin sağında.
Yeteneklerin ha başarı rütbesi.
Jeton harcıyorsun. Altın jeton dediği var ya.
Ha sağa şey yapıyorsun. Borak bir dakika nereden? Altın. Ha başarı jetonları 0 diyor bana.
Oğlum dön ya. Aşağıyı lootla.
Gel gel. Oğlum aşağıda bir şey kalmadı ki.
Tüh be, yemedi be. İçeri lootlayalım.
Lan sen bizi aşağı ya yok böyle bir adamın yaptığı taktiğe bak lan.
Doğukan zekası kullanıyor.
Buğra görüyor musun kardeşim? <laughs>
Aa, açılmıyor beyler, hadi aşağıya gidelim.
Hadi aşağı inelim.
Aç aç.
Executing phase shift.
Kadın açıyor. Kadın açıyor açıyor. Gel bakayım vurayım sana. Canı gitti mi?
Beyler, beyler.
Oh.
I'm networking
Neyse dur.
<laughs> Hadi.
everything on this planet.
Sakin sakin, Suriyeli gibi almayın bana.
<laughs>
Please take whatever you need for the journey ahead.
Hatay künefe balıkları.
Şey var ya. <laughs> Aynen ben de onu diyecektim. Aha, aha silah buldum. Aldım lan. Hadi.
Oğlum bütün silahları neden alıyorsun?
<laughs> Kanka bir tane silah vardı ya zaten.
Biz bilemiyoruz.
Tane mi?
Şunu takayım.
Ben geliyorum bekle.
Pompalım var. Bir de şeyim var. Bu ne?
Bize niye gelmiyor?
Taramalı mı?
Adı üstünde kup.
O tekliymiş bu. Magnum almışım lan ben.
Let's go this way!
Bir tane pompalım, bir tane de Magnum'um var. Harbi adı üstünde Co-op ha.
Oo, bize adamlar.
Konuşalım mı? Buğra'yı bekleyelim bence.
Minion, roll out!
Köle mi? Ne diyor oğlum o bize?
Aa, görev veriyor.
Doğukan? İndirelim mi bunu? İndirelim bunu burada.
Ödül al dedim ben.
Aha, ödül mü bu? Aha, ödül.
Ödül.
Basit taramalı verdi.
Geldim geldim.
Aa, kasaba temizliği diyor kasaba.
Tamam. Beyler isterseniz alın bir tanesini, bak ben attım yere. Çünkü kötüydü.
This way to Southern Shelf, Minion.
Seyahat et.
Let's go! Or not?
1 0.
Allah seni kahretsin.
Gittik.
You coming?
Niye lan, bir şey mi alacaktın?
Keep your wits about you, Minion.
Loot mu yapıyordun? <laughs>
This is run by a bandit named Captain
Tabii.
Lan lootlanacak yer kalmamıştı be.
Flint. Jack kept me as his torture plaything for a few months. We play games like Dodge the Blowtorch and don't get dunked into the pool of acid.
Bekle. Jeton gelmemiş.
I was really good at the
Dur keskin nişancı yeri. Dur dur ilerleme dur.
Saniye başı loot buluyorum.
Şuradan indireyim.
Keskin nişancıyla indirelim değil mi?
Harbi lan, beraber indirelim. Aynı anda sıkacağız ama. Uyanmasınlar.
Aynı anda niye sıkıyor?
Uyanmasınlar kardeşim.
Kesin uyanacaklar kanka. Aa, hayvanları sıkın lan. Öldü. İnsanları sıkın şimdi. Öldü. Öldü. Başka kaldı mı?
Of. Ne biçim vuruyor.
Öldü, öldü.
Allahu Ekber.
<laughs> Ben de gülüyorum lan.
Aybo.
Ha, hiçbir şey olmuyormuş. Layba düşme sakın. Vallahi çok kötü düşüyor.
Bak postacı geliyor selam veriyor.
Tam. Buraya geldiğimize göre ben AWP'yi bırakabilirim.
Maçı geçeceğim.
Buğra. Bak bana. Bak bana.
Kapıyı açıyor, kapıyı.
Hey, Hammerlock!
Emir bak bana.
Bakayım. Ne yapıyorsun lan? Bu ne oğlum? Aa. Aa, düello başlattın lan. Lan Buğra ne yapıyorsun? Ana adama bak. Buğra'yı indir. Buğra'yı indir Doğukan.
Oğlum ben düelloyu oyun başında kapattım.
Aa.
Düelloyu kapatın.
Bu düello neydi? Neydi oğlum bu?
Oğlum adamlar geldi, adamlar.
Ulan canım azdı benim. Yoksa <clears throat> neyse. Oğlum bunun eğimi çok zor. Şeyin.
Evet.
Magnum'un eğimi bayağı zormuş. Pompalı ha. Uf, yok oldu adam.
<laughs> Adamı yok ettik. Blue Monk mu? Ha şu şeyler değil mi? Bana kar fırlattı herhalde bir tanesi. Gel buraya. Vuramadım. Öldü. Sarıyor ha. Değil mi?
Oğlum çok zor lan silah kullanımı.
Aynen zor kanka ya.
Ben nokta Crosshair'ı seven bir adamım.
Aa, sakın buraya girmeyin ha. Buradan bir şey sakın almayın. Buğra'yla yapmıştık o hatayı. Yürüyün devam ediyoruz şeye.
Niye? Kesinlikle almalıyım. Nerede?
Hayır hayır, sıkıntı oluyor oğlum sonra şey yapamıyoruz.
Beyler yardım yardım, gelin bana gelin.
Hikaye bozuluyor. Neredesin?
Doçla Buğra. Doçla.
Bu uzağa sıkıyor mu acaba?
Doç. Doç.
Beyler ben böyle oynamayı sevmem. Pompalı çifteliymiş. Oha! Beyler tek yedim. <laughs> Ben böyle... Aha tamam öldürdüm. Sıkıntı yok, doğdum tekrar.
Oğlum, ne oldu?
Buğra birini öldür. Kaldırıyorum Buğra'yı. Buğra vur şuna. Ha. Beraber mi doğduk lan?
Level atlattırdım oğlum bizi doğdunuz da.
Aha. Aa, yetenek açılmış mı? Yok, yetenek yok. Jeton da harcayamıyorum. O zaman şuradan yeni taramalı silah koyalım. Hangisinin yerine koysam? Şunun yerine koyayım.
Siz buzları hiç kırmayın kardeşim.
Bir dakika, aynı mı lan bu? Kardeşim bir dakika, envantere giriyoruz ya. Field taramalı olması lazım, bir dakika. Ha. Hangisi daha iyiydi şimdi? Bu daha iyi. Tamam.
Bende neden yetenek puanı yok ya?
Bizde de yok.
Beyler taramalı istiyorsanız alın. Attım yere bak. Şurada.
Kim? Alma hemen. Al.
<laughs> Kardeşim.
Buğra aynısı sende var zaten.
Burası kurtlar sofrası.
Nerede lan?
Kalkan aldım ha. Yürüyün gidiyoruz şimdi şeye, aşağıya.
Adam bana tabanca atmış ya.
Açılmıyor ya. Şuraya gideceğiz. Şu çocuğun yanına gelin.
Çocuk mu şimdi de çocuk mu oldu?
Aa deli.
Sırhamalak.
Ya bu adam çok kafa açıyor ya.
<laughs> Şu adamı vurmamız yok peki?
3 saat konuşuyorsun bir
Gelin beyler gelin vuralım. Neredesin sen? Neredesin? Adam nerede oğlum?
birader ne anlatıyorsun?
Adam o tarafta mı? Ha, İlerideymiş.
Lan
Ha burada.
Burada dükkan var lan.
Claptrap'a gözünü mü ver? Ha. Lan ben de gözünü ver okuyunca
lan şu iyi değil mi?
bizim gözümüzü çalacak sandım ya.
Gözünü takıyor.
Bak bak Looter'a bak Looter'a.
Buradan silah mı alıyoruz Emir?
Aha. Evet. Bakayım güzel bir şey var mı?
Kardeşim niye sadece?
Straight. Vay. Patlayıcı hasarı diyor. Alıyorum ben bunu. Şimdi nerede o? 28. Bunu alayım ya. Patlayıcı hasarı daha iyidir değil mi beyler?
Bence değil. Kanka hasarı 26 olan bir orneri taramalısı var.
Bende hasarı şey olan var. 29 olan var ama straight kesici var bende. 28 o. Ama şeysi daha iyi. Sen söyle. Patlayıcı hasarı var.
Almayacağım ya, para biriksin.
Ben aldım vallahi bir tane. Gücün açılmasını bekliyoruz. Hazır beklerken videoyu bitirsek mi beyler, ne diyorsunuz?
Evet, olabilir.
Hı?
Çok kısa sürdü bence ya.
O zaman kısa mı sürdü? 27 dakika olmuş oğlum.
Ha,
Bundan sonra devam ederiz zaten. Biz ikinci videoyu arkasına çekeriz de şimdi birinci ve ikinci video olarak görecek onlar. Neyse arkadaşlar, bu videoda burada bitsin o zaman. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Diyeceğiniz bir şey var mı beyler?
kendinize iyi bakın.
<laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Ama Karadeniz'in orta.